Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tel tel açılan pamuk gibi bir zeytin ezmeli açma tarifiyle karşınızdayım. Bunun için ilk olarak karıştırma kabımın içerisine iki su bardağı ılık süt kullanıyorum. Daha doğrusu iki su bardağı ılık süt koyuyorum. Sütümü ılık kullanıyorum ki çabuk bir şekilde mayalansın hamurumuz. Hemen üzerine bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtamın beyazını ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için ayırdım. üç yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Şimdi bir paket instant maya kullanacağım. Ee, kuru maya kullanacaksanız önceden aktifleştirebilirsiniz ama instant mayada buna gerek yok. Direkt bir paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir paket de bunu ekliyorum. Şimdi de hemen ununu katacağım. Çok fazla un eklemiyorum ilk etapta. Bir dört su bardağı un ekleyeceğim, yoğuracağım. Ondan sonra ihtiyacı olursa birazcık daha ekleyeceğim. dört bardak unu ekledim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz çok cıvık belli. O yüzden şöyle bir su bardağı daha ekliyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Ben bugün hamurumu stand mikserimde yoğurdum ama elde yoğuracaksanız da şu şekilde bahsedeyim. Elle yapışmayı bıraktığı an un eklemeyi kesin. Yumuşak bir hamur olsun. Asla sert bir hamur yapmayın. İstediği hamur yaparsanız istediğimiz lezzette ve yumuşaklıkta bir açma asla yapamayız.
Sert bir hamur yumuşak.
Oldukça yumuşak bir hamur olacak. Tekrarlıyorum. Elinize yapışmayı bıraktığında hamur un eklemeyi kesin. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Şimdi dediğim gibi hemen üzerini streçleyip bir saat mayalanmaya bırakacağım.
Ve hamurum
Bir saat mayalandı. Hemen tezgahıma alıyorum. Bakın hamurumun kıvamını da göstereyim. Çok yumuşak, böyle sakız gibi tabiri caizse bir hamur yoğurdum. Ve güzelce mayalandırdım. Şimdi şöyle tezgahın üzerinde tekrardan bir topluyorum. Ve artık hamurumu bezelere ayırmaya başlayacağım.
Bu normalde benim her zaman yaptığım poğaça tarifidir. Normal boyutlarda, yani orta boyda yaptığımda poğaçalar on beş tane çıkıyor. Ben bugün on sekize bezeledim hamurumu çünkü ikişerli yapacağım. Bir tane açmayı iki tane bezeden yapacağım. Birazdan zaten detaylı göstereceğim. Şimdi hemen şöyle oda ısısında biraz tereyağım vardı. Bunu bezelerimin üzerine koyacağım ve artık bezelerime şekil vermeye başlayacağım. Şöyle birazcık tereyağından ekliyoruz. Bu inanılmaz bir lezzetlik ve tabii ki bir güzel doku verecek açmalarımıza. Bütün bezelerimin üzerine birazcık tereyağı ekledim. Şimdi kenara alacağım ve artık bezelerimi şekillendirmeye başlayacağım.
Başlayacağım.
Şekillendirmeye başlıyorum. Şöyle bezemin birini bir alacağım ve bu tereyağını tamamen yedirerek bir pasta tabağı boyutunda açacağım. Hatta şöyle. Hamurumu istediğim boyutta açtım. Zaten çok yumuşak bir hamur olduğu için hemencecik açıldı. Bir kısmını sade, bir kısmını zeytin ezmeli yapacağım.
Açıldı.
Şöyle hazır zeytin ezmem var. Birazcık bundan hamurumun üzerine sürüyorum. Sizler dilerseniz mesela Nutellalı da yapabilirsiniz, çikolatalı veya tahinli yapabilirsiniz, cevizli çok güzel olur. Ama ben bugün açmalarımı zeytin ezmeli hazırlayacağım. Şöyle her yerine güzelce sürüyorum. Ve bir ucundan başlayıp saracağım. Şöyle güzelce sarıyorum. İlk rulom hazır. Bunu bir kenara alacağım. Ve hemen aynı şekilde bir tane daha hazırlayacağım. Çünkü ikisini birbirine sararaktan yapacağız açmamızı. Şöyle hemen bunu da büyütüyorum. Biraz şöyle elinizle de çekiştirerek büyütebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir hamurdur, tariftir. Çok kolay bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Hemen üzerine tekrardan bunun da birazcık zeytin ezmesi yapıyorum. Burada birazcık daha az sürebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Ben bol sevdiğim için birazcık böyle bol bol sürüyorum. Ve bunu da tekrardan bir rulo haline getiriyorum. Şöyle çekiştirerek rulo haline getireceğim ki daha böyle ince olsun araları ve kat kat tel tel açılsın açmamız.
Bakın bu şekilde çekiştirerek bir rulo haline getirdim. Şöyle bakın rulomu yaptım. İlk rulom da burada hazır. İkisini de şöyle bir büyüteceğim. Aslında hepsini bu şekilde hazırlayıp ondan sonra da şekillendirebilirsiniz. Ben şu an bu ilk olduğu için size göstereceğim. Sonra öyle yapacağım. Daha kolay olur. Hem de birazcık daha mayalandıkları için daha güzel şekil verebilirsiniz. Bunu da şöyle incelttim. Bunu da incelttim. Şimdi iki ucunu birleştiriyorum. Şöyle güzelce birleştirin ve birbirinin etrafında çevireceğim. Ve bakın çok güzel bir şekilde artık açmalarımız neredeyse hazır. İki ucunu da birleştiriyorum. Ve şimdi fırın tepsimi açacağım. Şekli bu şekilde. Birazcık zeytin ezmesinden dolayı ortalık dağılıyor ama gerçekten uğraştığınıza değecek güzel bir tarif olacak. Şimdi diğer bütün bezelerimi yapmaya devam ediyorum.
Zeytinli açmalarımı yaptım. Mükemmel oldular. Zaten birazdan göstereceğim. Şimdi biraz da sade açma yapacağım. Onun da yapımı aynı aslında. Yine bu şekilde hamuru açacağım. Rulo yapıp ikisini birleştireceğim. Yani içerisine sadece zeytin koymayacağım. Bizim evde çünkü zeytinli çok fazla sevilmiyor. Birazcık da böyle sade yapmak istedim. Sizler de illa zeytin yapmak zorunda değilsiniz. Evde zeytin ezmesi de olmayabilir. Ama bu şekilde sade de deneyebilirsiniz. Sade açmamız da bu şekilde hazır.
Açmalarımı şekillendirme kısmı artık tamam.
Dediğim gibi bir kısmını sade yaptım, bir kısmını da zeytinli. Gerçekten çok güzel oldular. Birazdan yumurta sarılarını sürüp ondan sonra fırına pişmeye göndereceğim. Ama bu aşamada da tepsi mayasının gelmesini bekliyorum.
Şimdi üzerine
Temiz bir bez örtüp on dakika tepside mayalanmasını bekliyorum.
Açmalarımız bir on dakikada tepside mayalandı. Hemen üzerlerine ayırdığımız yumurta sarılarını sürüp önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişmeye göndereceğim. Şu an fırınımı açtım, ısınıyor. Güzelce ısınması gerekiyor. Şimdi de açmalarımın üzerine susam serpiyorum.
Önceden ısıttığım iki yüz derece fırına açmalarımı pişmeye bırakıyorum.
Açmalarım artık pişti. Hemen fırından alıyorum.
Gerçekten şahane görünüyorlar. Keşke kokularını da sizlere iletebilsem. Hemen şöyle bir tanesinin iç dokusunu size göstermek istiyorum. Daha çok sıcaklar ama artık videomu burada kapatacağım. Şöyle bakın, altını da göstereyim sizlere. Gayet güzel bir şekilde pişti. Hemen bir tanesini bölüyorum. Bakın tel tel ayrılıyor, görüyorsunuz.
Son kez göstermek istiyorum. Bakın yumuşaklığı çok güzel. Hafif dışı çıtır, içi yumuşacık ve tekrardan görüyorsunuz tel tel ayrılıyor. Umarım sizler de bu tarifimi evlerinizde dener ve beğenirsiniz.
Burada artık videomun sonuna geldim. Pastane lezzetinde tel tel ayrılan çok güzel bir açma tarifi paylaştım sizlerle. Eğer beğendiyseniz, beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz yepyeni tarifler ve daha güzel videolar için abone olabilirsiniz.
Ve
Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.